Londra'da iki ayrı şubesi bulunan tatil acentası Right Holidays yirminci yılına özel tatil paketi alan ilk yirmi aileye çeyrek altın vereceklerini duyurdu. Hem tadına doyulmaz bir tatil yapmak hem de birbirinden farklı avantajları yakalamak için siz de Right Holidays'in herhangi bir şubesine ulaşabilir ve detaylı bilgi alabilirsiniz. Right Holidays'in yirminci yılını kutladığı şu günlerde sizler için çok özel kampanyası var efendim. Özellikle buraya gelip tatil paketi aldığınızda çeyrek altın hediyesi olacak. Detayları alacağız. Yanımızda Right Holidays yöneticilerinden Arif Paşa var. Uzun yıllardır da turizm sektöründesiniz. Önce sizi tanıyalım isterseniz.
Evet Sevgin Bey, öncelikle hoş geldiniz. Ben aslen Hataylıyım. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinden ve bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana turizmle uğraşıyorum. İstanbul, Antalya, Dalaman, Fethiye başta olmak üzere Türkiye'nin bütün bölgelerinde turizm işiyle uğraştım buraya gelmeden önce, İngiltere'ye gelmeden önce. Ve iki bin dört yılından bu yana da Right Holidays'e hizmet vermekteyim.
Evet. Yani otuz yıllık bir geçmiş söz konusu değil mi bu, bu sektörde?
Evet. Evet.
Şimdi tabii ki bölgeyi bilmek de buraya gelen müşteriler için büyük bir avantaj sağlıyor herhalde.
Kesinlikle bölgeyi bilmeniz lazım, sattığınız yeri bilmeniz lazım, otelleri bilmeniz lazım. Yolcularınızı doğru yönlendirmeniz lazım ki yolcularınız gittiği tatillerde memnun kalsınlar.
Genelde peki buradan tatil paketi satın alıp tatile gidenler memnun kalıyorlar mı?
Ya şu ana kadar yüzde doksan dokuz gibi bir başarı oranımız var. Tatil paketlerinden şu ana kadar hiç şikayet almadık desem yeridir.
Biraz önce dedim ki yirminci yılına özel yirmi yıldır devam eden bir şirket.
Evet.
Aslında bu da bir başarı.
Evet. Çok büyük bir başarı. Ayrıca biz bildiğiniz üzere daha önceden de Atol ve I A T A lisanslarımız var. Bu müşterilerimiz için ayrıca bir koruma sağlıyor müşterilerimize. Onun haricinde yirminci yılımızda yirmi aileye iki kişi ve üzeri olmak üzere beş yıldızlı otellerde konaklama aldıklarında ve yedi gün ve üzeri olduğu sürece her alan aileye birer tane çeyrek altın hediyemiz olacak.
İlk yirmiye.
yirmi yıl, yirmi çeyrek altın.
Ay.
O şekilde devam edeceğiz bu sene. Ayrıca Mayıs ayında bizden bilet alan yolcularımız için farklı bir hizmetimiz olacak. Bu hizmette Türk Hava Yolları, Pegasus Hava Yolları, A Jet, Sun Express biletlerinde bir peni dahi hizmet bedeli almadan servis vereceğiz.
Yani size gelişi neyse o fiyata vereceksin.
Aynen. Geldiği fiyat neyse aynı şekilde müşterilerimize bunu sunacağız.
Evet. Tabii şimdi Mayıs ayındayız. Londra'ya da yaz geldi gibi artık böyle sıcak havaları iyicene hisseder olduk. yirmi yedi yirmi sekizleri görüyoruz.
Evet.
Tatil planı yapmaya başladılar mı? Şu an durum nedir?
Yok, şu ana kadar zaten biz geçen sene iki bin yirmi üç on bir on ikinci aydan bu yana zaten paket tatillerini satıyoruz. Uçaklarda çok yoğunluk var. Yaz dönemi için özellikle okul dönemleri için çok fazla bir yoğunluk var. Bazı uçuşlarımızda, bazı firmalarımızda direkt uçuşlarımız var. Yerlerimiz hala var. Ama yazın gidecek yolcularımızın acele etmesini tavsiye ederim. Çünkü yer durumları cidden kalmayacak ve sonra uçak bulmakta zorlanacaklardır.
Evet, kesinlikle.
Şimdi bu sene peki özellikle Türkiye'de tatil yapmayı planlayanlar için değişik sürprizler var mı? Fiyatlar nasıl?
Şimdi fiyatlar aslında Antalya, özellikle Antalya bölgesinde çoğu otelde fiyatlarımız çok iyi. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Biz sadece Türkiye endeksli bir firma değiliz. Maldivler olsun, balayılarımız olsun, Dubai olsun, Meksika olsun, dünyanın her yerine tatil yapıyoruz. Tatile ihtiyacı olan müşterilerimiz de bize ulaşabilirler.